Şöyle ben kendim yürüyeyim. Tabii bu yollar tehlike hep. Ha, şu pini şey yapmadım. Yani pini o erkeğe takılır hale getireceğim şimdi. Şöyle taktığımda kendisi otomatik oradaki deliğe pin girecek. Yani temas ettiği an pin düşüyor. Ben içeriden kameradan görüyorum. Şurayı, şurayı görüyorum ama onu tam görmüyorum. Bak. Bu yüksek, o engin. Ee, kamyonu yükselteceğim biraz. Çok az. Ondan sonra geri geri geleceğim. O sesi de duyacaksınız zaten. Klik böyle sesi gelecek. Aa, indirmedim. Şöyle az indireyim. Bak, bir sorun yaşadım. Niye devam etmiyor bu? Ya kamyonu çok indirdim ya da çok kaldırdım. Bak, çok indirmişim. Normal seviyesine getireyim en iyisi. Veya çok hafif yukarıya. Çünkü yükselme şeyine bakmadım öyle kafadan. Heh, bu şekilde iyi herhalde. Heh. Tırın içinde de dırın yaptı.